Muhtemelen buraya
Aynen burası.
Belli olmazsa güneş oradan
tam tersi yapacak.
Hmm.
Ya gece zaten şey alıyor.
Şöyle istiyor herhalde baba.
Aynen.
Şuraya değil mi?
Güneşe bakacaksa bu tarafa çevireceğiz.
Yok yok.
Ay şey gelmiyor. Yılan.
Biraz şöyle bu tarafa doğru.
Ha.
Ama ses.
Ne baba? Biraz da.
Ne baba?
Yılan olur mu burada?
Aynen o çünkü zaten küçük yerdir aynen.
Yok aşkım, burada yasak.
Şuraya mı sen?
Olur mu?
Lan her yerde oluyor lan.
Şimdi şey diyoruz, yılan sese gelmez diyoruz ya.
He.
Hadi sağır yılana denk geldik, ne olacak?
O zaman şansımıza kaderimize diyeceğiz.
Yılandan önce sen hiç diyeceğim.
<laughs>
Kaç
Önce sağırına denk gelirsek.
Çadırları kur. Aşkım.
He.
Çadırları kurar kurmaz yatakları yorganları hep içlerine atalım da
Cafer oraya değil bebeğim o.
Şuraya mıydı?
Hayır, beriye bak.
karavanın içine atmasın.
Heh.
He.
Ya sen miydin şeyde Aksalan'ın kendi?
Aynen.
Başladı sanırım.
Şu orada odunlar vardı, onları da getireyim mi hazır?
Şunları da yakarız.
Ay, babamın en sevdiği şey benim ne ya.
Ben... Ay. Ay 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 ay.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Öykü Biraz şuraya doğru kuralım da çok şey ateşin yanında olmasın.
Öyle sakın böyle.
Şöyle. Tamam mı? Kapısı nerede?
Bende.
Doğru.
Şöyle çevirmemiz lazım.
Hayır hayır kapısı.
Ha.
Tamam, şöyle. İyi değil mi böyle? Bence çok iyi.
Harika yer ha.
Ateşe çok mu yakın oldu?
Yok, aynı da.
Yok yok.
Orayı boş bırakalım o zaman, oraya masa kuralım.
Diğer çadırı da şuraya kurarız.
Ya oraya ya oraya.
İyi şöyle.
Fazla değil dedim sana. Az öncekini verir misin aşkım? Ondan düşmüş o.
Değil mi? Allah Allah.
Atıver bana.
Ne bu lan? Şey, yok yok çıkarmayacağım. Ha. Dur, dur bakalım.
Hı.
Şunu. Şöyle.
Hı.
Yerleştiriyoruz.
Hadi çıkar
Oldu mu?
Ortayı ben bağladım.
Tamam, ben de şuraya bağlı.
Şunları açalım da daha rahat edelim. Almıyor, almıyor. Almıyor.
Ne yapacaklar bunu? Parasını yapsınlarsa.
Acaba bu bizimkinden daha mı uzun? Şuraya denesek mi?
Bu yeni şuna. Şu nasıl?
Hangisi?
Ne yapsınlarsa.
Evet, evet.
Hı hı.
Hasta olmuş bunu alıcı
Neyse, biraz deneyeyim. Şöyle tutma açık. Ya da sen çek ya.
Uzak dur bıçaktan.
Hmm.
Çözülmüştü ama soğuktu.
Bakayım abi.
Baksana bir Hülya. Bakayım.
Bence kurumamış. Yeni çalkayacak.
Tamam ya, yeni.
İyice bir yıka onu çekelim.
Vallahi çiçek mandalina diyor.
O benden de.
He?
Ee? Ee? Emin Efendi.
Yoğurt mu diyordu Hülya aşkım?
He?
Yoğurt mu diyordu onun içine bir de?
He.
Maço.
Hadi iyi geceler gençler.
Hadi iyi geceler baba.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Aşkım, gölün oraya gideceğim. Gelmek ister misin?
Geliyor ha,
Babaanne. Bu tarafta böyle kumsal yapınca yapabiliyor.
Evet.
Ben sana çiçek vereyim. Seni yerim ben ya.
Kaldı on beş lira. Neymiş, portakal neydi? Mangal mıymış? Ne diyorsun? Onu telefon çekmiyor diyor, oraya kadar kaldım, telefon çekmiyor gitmiyor.
Evet, tabii. O çadırın olduğu yer telefonun en iyi çektiği yer.
Oraya çıkmış işte ben, oraya telefon çekmeye gittim.
Onda gelirik diyorduk, onda onu burada oldu.
<laughs>
İki saat.
Tam da uzakta.
İki saat mi yürümüşük?
O kadar uzak yok. Bir saat yürüdük, bir saatte dönüşe yürüdük işte. O kadar uzak olduğunu ben de hatırlamıyordum ya.
Maşallah kadın bana gitti ha.
Bulamadım, bulamadım.
Vallahi sen de tam babalı çocuk ya. Ver onu da giydireyim. Ben kaşıyım mı? Oo, orayı çok kaşıma. Burası yara olur. Şöyle yap. Bak şöyle yap. Ama yara olur o zaman. Çok büyük yara olur orası. Açılmasın orası. Şöyle yap. Tamam mı? Ver giydireyim hadi. Çok kaşıma bir. Yara olur yara. Açılmasın orası. İndir. Uy. Şunu da tut.
Ben şu ayağıma bir şey yapsam ne olur?
Tamam,
Ben hayvanım.
deme suyu. Su içmeyeceğim mi? Dur çamura düşme ama dikkat et.
Geleyim mi kızım? Geleyim. Bekle kızım, atlama. Atlama kızım, bekle.
Oo, bak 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 inekleri görüyor musun? İnek koşuyor, gördün mü?
Yatmaz. E, kırmızı gösteren canımız da. Valla. Sinekler memekler de şimdi.
Benden korktu, gördünüz mü?
Evet, senden korktum. Oo, buz gibi.
Aa, buz gibi.
Seni çok.
Ama güzel daha. Her yerden küçük küçük dere akıyor. Oradan birleşiyor.
Ne mi ki ben sana?
Ne? Keşke tırtıklı bıçak getirseydik bir tane.
Allah Allah. Nerede?
Yok muydu?
Nefsim ya. Gel buraya bir şey. Gel.
Alabilirsin canım.
Anne
Kızartma biber istiyor musun canım?
Anne çiçek.
Kızartma biber. İstiyor musun?
Anne.
Ben şu acıdan alacağım.
Ne haber, hoşuna gidiyor. Kız üşütme onu.
Bir şey olmaz.
Altı, altından şimdi serin olsun. Evet, altından suyun içine giriyor ya. Anam gelmiyor şurada seni seni hep şöyle
Çok iyi ya. Işık oluyor ya.
Aynen.
Hey.
Geldi abim de.
Önce marulları mı yıkayalım?
O zaman.
Sanki olmuş mu? Onki vardı da onu içeri geri takacağım onu. Oy kurban olurum ben sana. Ne yapıyor dayı? Dayı ne yapıyor? Hı? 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 Hı?
Hani
Pencereden bir ses.
Ne ses duydun anne? Ses duymadık, iyi oldu ses. Anne. Anne. Ne var orada? Kızarım bak. Ana gel, ana gel. Çabuk ana gel. Kızı yemek mi?
Sıkıntımız duyuyor.
Al al al, burası oldu. Allah'ım ne antilik ya.
Dök dök dök. Doldur doldur doldur. Tamam.
İyi kadar.
Kapatma istersen hemen. Muhtemelen daha şey yapacağız. Karıştırayım da. Oldu bu.
Ha. Şey, acı biber falan atıyor musun?
Yok, çok az attım sadece pul biber şey değecek diye.
O şey, onu ayırırız.
İstiyorsanız şey yapayım, bak tabak getir.
Aşırı acı olmasın ya.
Hı?
Ekstradan atılır ya.
Bir tadına baksana.
Herkes tabağına atar.
Ee,
Hı, bak bakayım.
Patates isteyen varsa var ha.
Dediğinden daha güzel oldu abi.